Hayvan Hangi merkezimizde? Bizim merkez. Başkan merkez çıkmam, orada orada rahat çıkmıyor.
Bizler C H P İpekyolu, Tuşba, Muradiye, Gevaş, Özalp ve Saray ilçe başkanları olarak bugün basın açıklaması yapma gereği duyduk. Bilindiği üzere iki ay önce eski il başkanımız Sayın Mehmet Korukçu istifa etti. on yıl partiye emek veren, vermiş bir il başkanı istifasını kabul edilmesinden dahi rahatsızlık duy-, duymuştuk. Bizler aynı gün istifa edecektik. Ancak eski il başkanımız asla istifa etmeyeceksiniz ve partimiz için çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi. Şimdiki atanan geçici il başkanı ve ilçe başkanları ile yetmiş günlük süre zarfında bir kere bile ilçe başkanlar toplantısı yapmadı. Hep dışlandık. Programlar, programlara davet edilmedik. Genel gelen ekip partiyi büyütmeye değil asla bölmeye geldiğini fark ettik ama yine de partimizi, partimize zarar vermemesi diye çalışmalarımıza devam ettik. Bizler partimizi altı yedi yıldan yıla altı yedi yıldır emek verdik. on yıldır partiye uğramayan, parti üyesi olmayan insanlar şu an C H P Van, Van'ı yönetiyor. Bizim emeğimiz göz ardı edilip dışlanıyoruz. Özellikle yedi yıl önce görevinden alınan ve yedi yıldır partinin kapısını açmayan parti, partiyi sekiz sefer mahkemeye veren kişilerin yönetiminde olmasından dahi daha aşırı rahatsızlık duyduk. Bardağı taşıran son damlanın, damladan, damlanın da İpekyolu, Tuşba ve Özalp ilçe başkanlarımızı görevde alınıp yerine başkalarının atanması oldu. Bu gerekçe ile bizler Muradiye, Gevaş ve Saray ilçe başkanları olarak bugün itibariyle ilçe başkanlıkları görevimizi bırakıyoruz. Ancak parti içerisinde tüzük kuralları çerçevesinde haklarımızı aramaya devam edeceğiz. C H P Van ilimize atanan geçici yönetim yanlış bir karar olduğunu ve ilçeler hakkında verilen kararlara, kararların yanlış olduğunu da altını çizerek belirtmek istiyoruz.
Altını çizelim.
Genel Başkanımızın ziyaretlerine destek olduk. Maalesef e, biz otelde program yapılırken S T K'lar yoktu.
Ee, bizim bölgemizin ileri gelen insanları yoktu, aşiret reisleri yoktu, imamlar yoktu, muhtarlar yoktu. Hepsinden ziyade e, ilçe başkanları o toplantıya e, alınmadı. E, o günden sonra biz kendi aramızda arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk. E, yeni yönetim bizimle çalışmak istemiyor. Biz de böyle bir karara vardık.
Odası olan Van E S O ve e, Van Ticaret Sanayi Odası da çağrılmamıştı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, pa- şu anda partiyi yöneten arkadaşlarımızın bir eksikliği olarak görüyorum.
Biz de bilemiyoruz.
Şimdi bizimle paylaşılmadığı için bilmiyoruz.
Çünkü biz biz yani o programın dışındaydık.
Hep dışlandık. Hani haberimiz olmadığı için.
Programın dışında olduğumuz için yani.
Şimdi e,
Tamam, teşekkür ederiz.